Bir şey istiyorsam sonuna kadar onu götürmeyi seviyorum. Ön yargılara rağmen en güzel cevap başarı. Merhaba, ben Türkiye Aşçılar Federasyonu Milli Takım Şefi Tuba Geçkil. Öncelikle pasta sanatçısı olarak on beş yıldır hizmet etmekteyim ve Red Rose Cake şirketinin sahibi ve kurucusuyum. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Eskişehir'de doğdum. Evlenmemle birlikte İstanbul'a taşınmış bulundum ve çalışmalarıma İstanbul'da devam ettim. Şirketimi kurmaya sosyal medyadaki pastalarıma olan ilgi sonrasında kurmaya karar verdim ve artık büyümem gerektiğini ve orada kendimi daha fazla sayıda kişiye ulaşarak tüm dünyaya kendimi göstermek istedim. İlk pastamı oğlumun bir yaş doğum gününde ona bir sürpriz hazırlamak için yola çıkarak oluşturdum. Her şekilde yaptığımın bir farklı olması taraftarıyım her zaman. Kendime özgü olması gerekiyor. Bu nedenle ilk etapta sektörde de zorluk çekmedim değil. Çünkü gerçekten biraz farklıydı tasarım olarak, tarz olarak da pastalarım çok farklıydı. Bunun sıkıntılarını da geçmişte yaşadım. Sonrasında yapmaya devam ederek, o amacım doğrultusunda yürüyerek büyük azimle ve çalışarak sonuca ulaştım diye düşünüyorum. İlham kaynağım bütün doğa ve her şey diyebiliriz. E, sosyal medyada yaşananlar, haberlerde dinlediğim herhangi bir olay, e, haber beni etkileyip e, onunla ilgili çalışma yapabiliyor idim ve bu şekilde kendimi geliştirdim. Pastacılığa girdiğim dönemde Türkiye'de çok gelişmiş değildi bu sektör. Özellikle sanatsal pastalar, boyamalar, dekorasyonlar, üç D kekler bunlar henüz Türkiye'de yapılmaya başlanmamıştı. Bu konuda bir ilktim o dönem. E, tabii ki çok farklı e, algılanıyordu. E, bunlar gerçekten pasta mı? Realistik kısmı zaten apayrı. Ona pasta olduğuna da inanılmıyordu. Şimdi durum böyleyken e, Türkiye Aşçılar Federasyonu olarak bana bir davet geldi. Ülkemizi temsilen yarışmalara katılabileceğimizi söylediğinde e, o gece uyuyamamıştım. Çünkü bu benim için müthiş bir e, haberdi. Çok heyecanlandım ve Böylelikle harika bir serüven başladı benim için. Sanırım benim hiç unutamayacağım an Almanya'da İ K A Olimpiyatları yarışmasına katılmaktı. Çünkü bu derece olarak en yüksek, en zorlu yarışmalardan başında geliyor. Ve orada dört altın madalya kazandım. Her çalışmam bir altın madalya olarak bana geri döndü. Dört kez oraya çıkıp sahnede bayrağımızı dalgalandırmak ve e, kulaklarıma inanamamıştım gerçekten. E, gold medal sesini kulaklarımda hala çınlıyor. Müthiş bir duyguydu ve ben ağlayarak sahneden inmiştim. Geriye baktığımda kesinlikle e, bu alanda bu kadar ilerleyeceğimi, buralara gelebileceğimi kesinlikle düşünmüyordum. Çünkü ben sevdiğin bir işi sonuna kadar çalışmak, sonuna kadar onu yapmak, tüm amacım buydu. Ben bu işi bırakıyorum, artık yapmayacağım dediğim zamanlar tabii ki oldu. Sektör içerisinde erkeklerin yoğun olarak çalıştığı durumu eğer gözden geçirirsek, an be an hissettiğimi, ne kadar her ne kadar başarılı olsam dahi bunun sonrasındaki yaşadıklarımla birlikte bunu görüp hissedebiliyordum. Girişim yapmak isteyen kadınlara tavsiyem öncelikle yapmak istedikleri şeyi keşfetsinler. Ama bilmiyorlarsa tabii ki deneyimler onları daha iyi yönlendirecektir. Çünkü bu iş için ilk önce işi sevmek çok önemli. Sonrası azimle, hiç durmadan, o önüne gelen engelleri bir bir yıkarak adım adım hedeflerine doğru ulaşsınlar. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü sebebiyle sağlıkçılarımız, özellikle kadın sağlıkçılarımız için özel bir çalışma hazırladım. Tüm pandemi süreci boyunca bizim için çok büyük emek verdiler. Canları pahasına çalıştılar. Savaştaki en öndeki askerlerimiz de onlar bizim. Onlara çok şey borçluyuz. Dünya Kadınlar Günlerini tebrik ediyorum. Bence Türkiye'nin güçlü kadınları bayrağımızı her yerde dalgalandıracak.